Nedir peki emeklinin son durumu? Geçinebiliyor musunuz rahat?
Geçinmez miyim ben? Dört dörtlüküm ya. Ayıp ettim.
on bin liraya dört dörtlük geçiniyoruz ha.
Lirayla bak. Şunlara verdim yedi yüz elli lira, geriye kaldı dokuz yüz lira. Ey yavrum.
Ne yapacaksınız? Bir ayda nasıl yetecek o?
Böyle sürüneceğiz, ne olacak?
Güzel, iyi iyi.
İyi mi emekliler?
Bundan daha iyi ne olacak ya oğlum?
Bir sıkıntı yok mudur?
Yok yok, buradan alıyorum, eve gidene kadar bitiriyorum. Ancak eve götürüyorum.
Berbat oldu, ne olsun ki? Berbat. Verdi para ki bunların. Allah başımıza alsın da kendimize getir inşallah.
Ne olacak peki böyle?
Tayyip'e sor bakayım ne olacak.
Bir düzeltme falan gelmez mi?
Tayyip daha iyi bilir düzeltmeyi. Daha çok batıyoruz değil mi?
Emeklilerin durumu nedir?
Emeklinin durumu kötü olur. on milyar para alıyorum. Elektrik, su, doğalgaz, kiramı vereyim, yiyeyim içeyim mi? Vallahi çok zor geçiniyorum. Allah biliyor ya. Çok şükür bugün gene idare etmeye çalışıyorum. Daha ne söyleyeyim?
Bir düzeltme falan gelir mi? on altı milyon emekli şikayet ediyor bu durumdan. Sizin bir ümidiniz var mı?
Vallahi oğlum ben elime geçirmeden hiç ümidim yok. Ha elime alacağım. Tamam. Aa, bu ay bu kadar verdiler derim. Allah razı olsun deyip çıkarım. Ama elime geçirmeden güvenemiyorum oğlum ya.
Çok bir beklentiniz de yok yani.
E, yok vallahi. Diyorum ya elime geçse ha, derim tamam fazla verdiler. Ümitlenirim, sevinirim. Ama elime geçmeden o diyor vereceğim, bu diyor vereceğim, o diyor vereceğim. Sonu çıkmıyor. Bir şey diyemiyorum.
Peki on bin lira sizin hak ettiğiniz para mı? Siz öyle düşünüyor musunuz?
Hak etmiyorum ama hak ediyorum şu an. on milyona ne oluyor oğlum? Bir pazara çıkıyoruz. İmkanı yok.
İki torba iki bine doluyor zaten.
Vallahi billahi peynirdir, zeytindir, kahvaltılık. Her şey kırk milyon, elli milyon, altmış milyon. Yarım kilo alıyorsun. Dört tane patlıcan. Dört tane patlıcan altı yedi kişiye yeter mi? Yetmez. Onda nasıl yapıyorsun? Kıyma beş yüz. Kıyma da alamıyorsun. <laughs> İçine koyasın ki beş kişiyi doyurayım. Çok zor oğlum, on milyon ne ki, hiçbir şey değil.
Evde kırmızı etle ayda kaç kere yemek yapıyorsunuz?
Kurbandan kurbana. Alamıyorum oğlum beş yüz milyon. Yarım kilo alsam iki yüz elli milyon. E sade o etli olmuyor. Hani onun yağısı, tuzu, biberi imkanım yok oğlum. İnan ki tavuk etine bıkmışım. Ama mecbur.
Bugün kanat, yarın but, öbür gün başka bir şey tavukla idare ediyor. Ne yapayım? on milyona <laughs> nasıl yapayım? Nasıl alayım? Kırmızı et, kıyma. Benim soframda yok anne. Yok, alamıyorum. Çok pahalı. E beş kişiyiz. Ben şu an torun diyor ki, anneanne eve giderken kıyma alalım. Ya kızım üç yüz milyon yarım kilo kıyma. E nasıl köfte yapayım da o beş kişinin iki tane köfte sana yeter mi? Yetmez. Durumum bu oğlum. Yani geçimim zor.
Emeklilerin durumunu nasıl görüyorsunuz?
Vallahi emekliler kunta kinte gibi. Yani düşün on bin lirayla bir insanın geçinmesi fiziki olarak mümkün değil. Şurada bir markete girin, üç harfler var her yerde zaten adım başı. Hiçbir şey almıyorsun beş yüz lira. Onun için bu hükümet emeklileri yok farz etti. Halbuki biz emekliler, ben de birinci derece devlet memurundan emekliyim, mühendisim. on altı milyon insanı kimse yok sayamaz. İnşallah biz bu sefer akıllandık. Bu hükümete şamarı atacağız. Emeklilerin var olduğunu ispat edeceğiz. Mecburuz. Ya böyle eskiden ben emekli olduğum zaman iki buçuk asgari ücret maaş alıyordum. Şimdi asgari ücreti bana yaklaştı. Biz asgari ücretin aldığı para çok demiyoruz. Ne oldu? Bizi onlara yaklaştırdı. Onun için fakir fukaraya Tayyip Erdoğan ilk seçildiği zamanlar, siz bilmezsiniz, yirmi sene oldu. Ağzında tek kelime vardı biliyor musunuz? Garip kuraba fakir fukara.
Çay simit hesabı var.
Evet, şu anda unuttu hepsini. Fakirliği unuttu. Çünkü diyor ki tok diyor açın halinden anlamaz. E şimdi ejder meyvesi yiyor. Yanında bir de bir şey katıkları var. Biz onların ancak isimlerini bile tercüme edemiyoruz. Tok açın halinden anlamaz. Onun için emekliler akıllanması lazım. Şöyle bir şey vardır. Hak verilmez, alınır. Dört.
Daha kötü günler bizi mi bekliyor?
Daha kötü günler bekliyor. Zaten I M F'ye teslim edecekler mecburen. E, vergiler artıyor her gün. Ya düşünün, hadi biz emekliler belli yaşa geldik. Bizi bir kenara bak. Şu genç kızlarımız var ya bak. Kızlar bakın dinleyin beni. Bunların umudunu çaldılar. Geçen bir, demin bir hanımefendiyle konuştuk. Gel kızım gel.
Ya başkanın
Kız diyor ki ya diyor benim diyor hiç bunun umudum yok. Evlenme umudum yok diyor. Gel kızım gel, çekinecek bir şey yok.
Doğru söylüyor.
Bak şimdi bir kız, demin bir kız geldi bizim şeye standa. Başkan dedi, bizim dedi genç kız olarak benim dedi üniversiteye gidiyorum dedi. Evlenme umudum yok. Çünkü dedi evlenmeye kalktığın zaman en düşük masraf bir milyon.
İki dedi, araba alma umudum hiç yok. Kuşlar bile dedi, eski kuşlar vardı, doğan arabalar, evet. Serçeler, onlar bile üç yüz dört yüz bin lira dedi. E, ev dedi Bakırköy'de en ucuz ev üç dört milyon. Para biriktirip kredi alıp ya ödeyeceğim desem dedi, bir milyon kredi çeksem dedi, iki buçuk milyon geri ödeyeceğim. Bizim dedi umudumuzu çaldılar. Biz şimdi sizin için mücadele ediyoruz. Yani siz umudunuzu kaybetmeyin. Çünkü gelecek sizlerde. Bizim belli bir yaşa geldik, belli bir ömrümüzü, ömrümüzü doldurduk. Ama hiç umudunuzu kaybetmeyin. Size bir şey daha söyleyeyim. Size bir şey daha söyleyeyim bir amcanız, bir abiniz olarak. Hayatta en pahalı şey tecrübe. Bak bunu unutmayın. Tecrübe nedir biliyor musunuz? Hayatta edinirsiniz ama bedelini maddi manevi ödersiniz. Şimdi gülüyorsunuz tabii, size masal geliyor. Ben liseye giderken edebiyat hocamız vardı. Diyordu ki çocuklar diyordu, gençlik diyordu kuş gibidir, uçsa tutulmaz. İhtiyarlığı pazara çıkarsan satılmaz. Biz aynı sizin gibi gülüyorduk. İhtiyarlık bize o kadar uzaktı ki. Onun için moralinizi bozmayın. Her şey çok güzel olacak.
Ya emeklilerin durumu nedir? Son durum nedir?
Yani her şey ortada. Çünkü bunu Cumhurbaşkanı da itiraf ediyorsa emeklinin durumu sormak bir anlamsız olur. Zaten yani ne diyorlar? Yokuş şimdi boyanmaz diye bir ifade vardı ama hatırlamıyorum. E, perişan ya. Eskiden bir mal varlığı yoksa, bir şey edinmemişse bu saatten sonra bırak emekli, senin bile durumun felaket. Ne ev alabilirsin, ne araba alabilirsin, ne evlenebilirsin, ne çoluk Hiçbirini yapamazsın.
Hiçbirini yapamıyorum zaten.
Ha, kendine bile yetemezsin abi. Bir yemek yiyorsun üç yüz seksen altı lira bak. Patates şey, şey, A V M'de iftarımı açtım. Hanımla ben öyle lüks de yok yani. Bir pide, birer pide.
Hı.
üç yüz seksen altı lira fatura. Hadi iki tane emeklimiz var. Benim durumum sıkıntı yok Allah'a şükür. Ama diğer geneli öyle değil yani. Geneli çok kötü.
Peki ne olacak böyle? Yani düzelir mi bu durum?
Düzelmez. Çok düzelmez. Yani bugün baktığın zaman Türkiye tarihinde en yaşlı adamı, Osmanlı tarihinde böyle bir devir olmamış. Kime sorarsan sor. Böyle bir imkan, devir yok ya. üç sene önce bin iki yüz lira olan daire şu an on iki bin lira kirası. on kat.
Neden bize denk geldi? Niye biz çekiyoruz bunu?
Vallahi şanssızlığımız diyeceğiz ya da seçtiğimiz yönetenlerin e, itiraf etmemesinden kaynaklanıyor. Onlar da farkında. Bir hatalar yapıldı, bir bedel ödeniyor ama Bu açıklanmıyor. Siyaseti böyle bir şey olduğu için açıklanmıyor. Açıklaması zaten mümkün değil. Ee, ama ne yapıyor? İşi hep geçiştiriyor ama bizim de halkın da e, uyanması lazım. Yani mesele şu anki iktidar değil. Ben daha yapamıyorsam sen değiştireceksin onu, başka şansı yok. Yani yeniden değiştireceksin. Ben mesela meslek gereği çözüm, ben e, bilgi işlemciyim, çözüm odaklıyım yani. Bu olmuyorsa başka şey olur. Bu network niye çalışmıyor demem. Nasıl çalışırım diye bakacağım. Halk da, işte oraya geliyorum ben.
Toplumumuz öyle düşünüyor mu?
Toplumumuz öyle düşünmüyor. Yani ne yapıyor? Yani bir gün en büyük şey bugünkü iktidarın medyaya ele geçirmesi. Çünkü algıyla gidiyor hepsi. Ben taraf değilim, onu da söyleyeyim. E, kimseye taraf değilim. Ortada konuşurum ben. Medya ne oluyor? İşte ormanda, orman kralı kim? Ben sana bir soru sorayım.
Asla.
Aslan bir tanesi, maymun yüz tanesi ne olur? Aslanın lafı geçer mi? Evet. Maymunun lafı geçer. Mümkün değil yani. Dolayısıyla toplumun uyanması lazım ama uyanmak için de araçlarla kısıtlıyız.
Ya bu herkese bildiği gibi şey yani ya perişan. Perişan yani yetmiyor. Ya bunu herkes biliyor. Ben söylemem bir şey gerek yok yani. Bu ne kadar yetersiz oldu herkes bu hükümet de biliyor, Erdoğan da biliyor, bilmem ne bilen, bilen biliyor.
Peki herkes biliyorsa niye düzeltme gelinmiyor?
Yani işlerin kendilerini düzeltiyorlar tabii bunlar. Kendileri gelince düzeltiyorlar pekala. Bir dakikada bir parmak.
Peki on altı milyon emekli e, şu an neden mağdur? Yani madem herkes farkında niye bir yeni bir olay yapılmıyor?
Ya, ya niye ya pekala işi vermiyor, adam vermiyor.
Yani amaç nedir burada?
Kendilerine var. Emek gelince yok yani artık bunu söylemesi gerek bunu. Herkesin bildiği şeyler yani. Vermiyor adam. Kendine gelince var, saraylar var, uçaklar var, kıllar, tüyler var, her şeyler. Yani mağduriyet yaşa ama bizim ya nasıl emekli ya? Kuyusu, ne kuyusuydu o?
Dipsiz kuyu.
Dipsiz kuyu ha. Dipsiz kuyu. At gitsin işte o kadar basit yani.
Peki on bin lirayla siz e, nasıl geçiniyorsunuz aylık?
Vallahi yetmiyor. Yetmiyor. Gerçekten yetmiyor yani. Yetmiyor ama ne yapalım yani şimdi? Hırsızlık mı yapalım? Ne yapalım yani? Yok çaresi de yok. Yok yetmiyor. Aynı ortasında iflas. Aynı ortasından sonra da oradan bunlar borç alırsa bulduk bulduk bulamadık. Yani tok yaraç geçiriyoruz. E ne yapalım yani? Abi vicdansız adam, merhametsiz adam. Kendine gelince var. Milletvekilleri var. Onlara buluyor. Ama bize gelince yok. O yandaşlara var, bilmem nesine var. Gelince bize yok.